Un, dos, y un, dos, tres, y. Bueno, sí.
Herkese merhaba. Bu videomda yepyeni Natasha Denona paletleri sizin için deniyorum. Bir tane yüz paleti, bronze cheek paleti bu şekilde ve far paleti. O da bronze palet. Çok güzel. Ben onu ilk defa Instagram'da gördüğümde dedim ki kesin alacağım. Yani kimse beni <laughs> durduramaz bunu almak için. Çünkü gerçekten tam benlik. Bronzları var. Altı renkleri var. Biraz kızıl renkleri de var. Dumanlı da göz makyajı yapabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzel bir palet. Yani ben onu günlük kullanacağım. Düğünde de kullanmaya düşünüyorum. O kadar iyi. Evet, başka bir şey söylemeyeceğim. Hadi başlayalım. Biliyorum far paleti için geliyorsunuz ama ilk yüz paleti deneyeceğim ve o yüzden sadece fondöten ve kaşlar yaptım. Ben normalde kaşları sonra yapıyorum, yani şey bütün yüz makyajı bitirdikten sonra. Ve o yüzden şimdi biraz garip bana bile geliyor. O yüzden hızlı e, bu yüz paletiyle başlıyoruz. E, Natasha Denona Bronze Cheek paleti. Ben biliyorsunuz çok e, <laughs> Natasha Denona yüz paletleri, özellikle far paletleri de ama yüz paletleri de çok seviyorum. E, bu palet e, her bu şekilde palet gibi iki tane krem ürünü var ve iki tane pudra ürünü. Krem ürünün böyle e, ayrılmışlar böyle plastikle. Bu çok e, bayağı kullanışlı bir şey çünkü bu pudra ürünleri toz, toz işte krem ürünlere girmiyor ve onu bozulmuyor. O yüzden bayağı iyi bir şey. E, ve bugün bu e, aydınlatıcı ile başlayacağız. Ve şöyle size göstermek istedim. Bunu basınca böyle parmak izi kalıyor. Sanki eritiyor yani dokununca böyle garip bir şekil. E, bu paletinde böyle sarı gibi görünüyor ama ben bunu zaten bugün sabah uyguladım. <laughs> Çok sevdim çünkü e, dayanamadım yani. Bu videoya çekmek için bekleyemedim. <laughs> Ve parmağımla bu şekilde uyguladım. E, Beauty blenderımla da deneyebiliriz isterseniz. Sadece göstermek için ama bence parmağımla bayağı iyi e, iyi oluyor. Sünger alıyorum ve burada e, bir krem blush var. Onu blush diyorlar. Çok acayip bir renk aslında. Bronzer gibi ama bronzer değil, aydınlatıcı da değil. Onu süngerle e, bu şekilde alıyorum ve bu kadar çok güzel, böyle çok doğal bir renk. Benim ciltle, ciltte bile. Çünkü normalde böyle krem alıklar, özellikle Natasha Denona, çünkü o biraz daha işte siyah insanlar için de yapıyor. Baya baya güzel.
Ve böyle bronz gibi ama değil yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle güzel bence. Ve e, tabii ki bu ışıltılı bronzer olduğu için onu sonra kullanacağım. Şimdi onu yüzümde uygulamayacağım. Ve bu aydınlatıcı tabii ki şimdilik benim için e, yani biraz koyu ama bir, bir nokta kullanabiliriz bu bronzer. Bunu göz kapaklarımda uygulayabilirim en fazla. <laughs> İşte çok beyaz olduğum için her şeyi kullanamıyorum. Ne yazık ki. Doğal tüylü bir fırça alıyorum ve bu e, aydınlatıcı da alıyorum. Benim için tabii ki koyu. Ama sadece size göstermek için böyle kullanacağım ve onun üstüne e, Becca aydınlatıcı uygulayacağım. Chloe ve Malika benim kırık paletinden. Bunu birazcık alacağım ve üstüne. Ve bu şekilde e, güzel bir <laughs> aydınlatıcı biraz aydınlatabilirsiniz. Yani açabilirsiniz rengi. Çünkü tabii ki şimdilik benim için koyu. Gözaltı da sabitlemedim çünkü bu paleti kullanmak istedim. O yüzden şimdi Anastasia Anastasia pudrası da kullanacağım. Kaldıysa onu şimdi alıyorum. Ve bugün de yeni Beauty Blender kullanıyorum. En böyle inanılmaz güzel bir şey yani, ben onu çok seviyorum. Yeni Beauty Blender. Böyle yıkamadan taze temiz bir <laughs> Beauty Blender kullanmak. Hayatımda en sevdiğim bir şey. Ve burada biraz sabitleyeceğim çünkü burası çok sıcak ve bu fondöten akar gibi bana geliyor. Ve bronzer için Fenty Beauty son zamanlarda kullanıyorum çünkü onu bitirmeye çalışıyorum. Hala dibine girmedim ama çok az kaldı, o yüzden onu kullanıyorum. Natasha'nın alığı şimdi bronzer gibi görünüyor. O yüzden onun üstüne birazcık bir, bir allık uygulayacağım ama bu rengi de çok beğendim. Yani çok doğal görünüyor. Doğal makyaj istiyorsanız gerçekten çok güzel bir e, makyaj. Şimdi çok komik ama kaşlarım biraz daha doğal görünüyor. İşte diğer makyaj yaptığım için ya. Böyle bu Becca'nın paletinden onu da bitirmeye çalışıyorum. E, bu Becca'nın paletinden de alık aldım. E, böyle bir video çekmem lazım sizin için. Çünkü bir sürü insan bana sordu şey böyle e, Project Pan İngilizce diyorlar. Yani şey bitmek istediğim ürünleri hangisi kullanıyorum şu anda işte mesela bitirmek için. Çünkü mesela bu masada çekmecelerden dolu böyle şey ürünleri işte mesela Urban Decay aydınlatıcı bitirmeye çalışıyorum. Fenty Beauty bronzer işte bu alıklar falan filan. Ee, böyle bir video çekebilirim isterseniz. Aşağıda yazabilirsiniz. Ve yüz bu bütün pudraları sabitlemek için Laneige Skin Refreshing Mist.
Baya güzel doğal bir hmm, makyaj gibi görünecek. Bu baya güzel doğal bir hissi veriyor ve bu aydınlatıcı gördüğünüz gibi çok parlıyor ve bu şey mekan aydınlatıcı değil, bu aydınlatıcı aslında, bu ıslak aydınlatıcı. Çünkü Natasha Denona kendi videolarda da gördüm. Ee, ilk işte krem ürünleri sürüyor aydınlatıcı olarak, sonra işte üstüne biraz pudra uyguluyor ve bu aydınlatıcı biraz daha böyle parlıyor, biraz daha ıslak gibi görünüyor, biraz daha sağlıklı. Ee, yüz makyajı bitirdik, o yüzden e, far paletiyle başlayacağız. Şöyle size göstereceğim, gerçekten bronz bir rüya gibi görünüyor. Tam gelinler için bir palet, tam benim için yani sıcak, nötral e, renkleri beğeniyorsanız bu bayağı sizin için bir palet, çok çok güzel. İki tane farklı bir göz makyajı yapacağım. Aslında çok daha fazla fikrim var, fikrim var bile. Normalde burada çok şey aynısı bir makyaj gibi, yani ne yap ne yapacaksınız aynısı gibi görünecek diye herkes düşünebilir ama gerçekten çok bir farklı şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bu gözde bir şey yapacağım, diğer gözlerinde başka bir şey yapacağım. Zaten burada da bugün hiçbir yerde çıkamıyorum. O yüzden böyle bir e, oynayabiliriz birazcık. E, böyle büyük bir fırçamla Beach rengi alıyorum. O en neutral olanı. Sundown biraz e, turuncu olduğu için bunu kullanacağım kriz bölgeme.
Camina.
Tabii ki bu e, renk en böyle neutral, böyle tam kriz bölge için bronzer gibi değil, anlatabiliyor muyum? Biraz daha sıcak. Ee, ama mesela benden bir ton daha koyuyorsanız gerçekten çok güzel. Tam e, kriz için bir renk ama benim için ben de bunu çok sevdim. Yani ben böyle renkler günlük e, olarak günlük makyajıma da kullanıyorum, yalan yok. Ee, şimdi bunu biraz daha koyu yapmak için Suntan rengi alıyorum. O bayağı biraz daha koyu bir kahverengi ve gördüğünüz gibi şöyle size göstereceğim. Ee, birazcık çözüyor yani. Bayağı pigmentli farlar ama dökülebilir yani pigmentli ama.
Rico, rico, rico.
Ve şimdi bir tane daha koyu renk var. Ee, Magna rengi. O biraz daha kırmızı, yani biraz daha kızıl bir renk. Ben böyle renkleri çok severim açıkçası. Onu da diş köşeleri koyulaştırmak için kullanıyorum. İlk basıyorum, sonra onu da atacağım.
Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha mi salsa buena, abre la ventana.
İlk kullandığım fırça tekrar alıyorum.
Escucha. Ahora estamos gozando hasta la mañana.
Ve ikinci fırçada.
Escucha mi salsa buena, abre La ventana. Ahora estamos gozando hasta la
Burada çok şey koyu yapmaya sevmiyorum açıkçası ama birazcık olsun. Bu koyu siyah rengi aslında siyah gibi görünüyor ama swatchlarda gördüm ve e, bir sürü video zaten izledim. E, biraz patlıcan gibi bir rengi var, yani tamamen siyah değil. Ve bu e, bu formülü ilk defa Natasha Denona şey Biba paletiyle koymuş. Böyle krem gibi ama toz e, oluyor. O yüzden mesela liner için güzel e, bir far ya da işte mesela böyle ben şimdi yaptığım gibi biraz koyulaştırmak için e, çok güzel bir renk ve e, çok dokunmuyor çünkü krem olduğu için. E, ve tekrar en koyu e, renk için kullandığım fırça tekrar kullanıyorum ve dış köşelere bayağı koyulaştırmaya çalışıyorum, yani şey birazcık dağıtmak. Bu rengi kullanacağım. Çok koyu e, böyle yani mor, mavi mor gibi rhodyum rengi. Ben onu ilk e, fırçamla alacağım. Şey ıslatmak zorunda kalacağım diye düşündüm. Ama gerçekten yani Natasha Denona kalite. Arkadaşlar çok pahalı olabilir ama gerçekten kaliteli bir marka ve hmm, Natasha ürünlerde sim parçacıkları görmeyeceksiniz. Sadece işte böyle ışıl parçacıkları. Ee, bu marka sim kullanmıyor. Çünkü sim işte gözler için e, tamamen sağlıklı değil ve e, güvenli de değil. İlk kullandığım fırça tekrar alıyorum. Ve her şeyi üzerinden geçiyorum. Çok smoky oldu. Çok dumanlı bir göz makyajı. Biraz dokuldu bu son bu son far. Ee, sünger alıyorum buraya biraz temizlemek için. Ve iç köşeler için biraz daha küçük bir fırça almak istiyorum. Ee, ve biraz belki biraz daha açık bir renk. Mesela silk rengi böyle fırçamla alacağım. Ve bu iç köşeleri birazcık açmak için. Yani çok koyu olmasın. Ve bir tane daha renk deniyoruz sayesinde.
Bence bu kombin çok güzel oldu. Ve cut crease gibi oldu ama cut crease değil. Daha kolay. Ortasına kadar birazcık parmağımla onu alıyorum. Bence oldu arkadaşlar, çok iyi. Ee, ve iç köşeler için maalesef bu paletin de rengi bulamıyorum. Çünkü yani benim için hiçbir renk e, aydınlatmak için aydınlatmaz. O yüzden bu Bounce e, rengi, Bounce Cream Glow yüz paletinden alıyorum ama o da pembe olduğu için bilmiyorum. Galiba galiba Urban Decay'sin aydınlatıcı alıyoruz. Ve burası birazcık daha aydınlatıyoruz ve kaş kemiğimi de aydınlatıyorum ve aynı şekilde e, bu crease kısmı biraz temizliyorum. Ve tekrar ilk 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 kullandığım fırça tekrarlıyorum ve her şeyi güzelce dağıtıyorum. Her şeyi güzelce tamamlıyorum. Ve şimdi bu tarafta eyeliner yapacağım. Tabii ki çünkü bu böyle dumanlı bir göz makyajı artık eyelinersız sormayın yani lütfen. Lütfen sormayın.
Melodía, melodía.
Ve bence gerçekten güzel bir şey. Yani ben bunu beğendim, bu kombini. Bu tarafta bir altın rengi ya da işte böyle True Copper ya da bu Palladium kullanmak istiyorum ya da bu Gloaming, bilmiyorum. Ama belki o kadar dumanlı olmayacak yani. Böyle bir büyük fırça alacağım ve Sundown rengi, o biraz daha turuncu.
Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ay, escucha mi salsa.
Crease bölgeme uyguluyorum ve gördüğünüz gibi ve gördüğünüz gibi çok daha turuncu.
Ahora estamos gozando hasta la mañana.
Onun üstüne e, Rich rengi alıyorum. O biraz daha kahverengi. Ve bunu biraz daha dağıtmaya çalışıyorum çünkü birazcık bir problemler yaşıyorum. Bilmiyorum, şey benim cildim mi sıcak çünkü burası gerçekten yanıyoruz yani şu anda. Ve camı açamıyorum çünkü ses oluyor sonra. <laughs> Ama klimamız yok. Ee, ventilatörü de getiremiyorum çünkü çok ses yapacak ve onun mikrofon her şeyi alır. O yüzden yani yanıyoruz. Ondan bir far yapışabiliyor. Ee, ya da işte e, kapatıcıyı iyi sabitlemedim. O da olabilir ya da far da kötü olabilir. Her şey olabilir. Ee, bu en açık rengi de alacağım. Temiz fırçamla çünkü sanki her şeyi biraz daha dağıtmak için Biraz daha bir açık renk gerekiyor. Biraz daha küçük bir fırça alacağım ve ilk e, magma e, giriyorum. Ve onu böyle basacağım sadece. Onu dağıtmayacağım hiç. Yani şimdilik. İlk kullandığım fırça alıyorum ve bu magma rengi bu şekilde dağıtacağım. Yani büyük fırçamla ve fırça e, bu farı biraz dağıtınca da içine de getiriyor. O yüzden biraz daha.
Ay, yo te traigo la salsa buena, es la verdad.
Şimdi çok benziyor diye diyorsunuz. Ama başka bir şey yapacağız. Ee, ne oldu kızım? Aşkım benim. Ortasına palladium rengi koyacağım. Böyle çok güzel bir kahverengi. Ben Natasha Denona farları e, parmağımla uyguluyorum bayağı. Fırçayla da uygulayabilirsiniz ama parmağımla sanki en güzel bir pigmentasyon, en güzel bir e, far oluyor. Bu şekilde. E, Gloaming rengi biraz daha koyu bir renk. E, dış köşelere uygulayacağım. Aşağıda biraz dokunan far var. Ama onu da edeceğiz, sorun yok. Oyey! Bu nasıl sesler çıkartıyorsun sen kızım? Kubuşa bak, kubuşlu kızım. Bunu bu şekilde uygulayacağım ve iç köşelere girmek için parmağımla girmeyeceğim. Böyle bu aslında dudak için bir fırça ama e, hangi bir renk? Silk mi uygulayacağım tekrar? True Bronze mu? Silk uygulayacağım. İç köşeleri aydınlatmak için yine e, Sin aydınlatıcı uygulayacağım. Kaş kemiğimi de aynı fırçamla aydınlatıyorum. En temiz bir <laughs> fırça kullanıyorum. Her şeyi dağıtmak için. Ve e, yine herhalde bir eyeliner.
Bueno, mira, escucha ahora. Ja, si escucha mi salsa ahora, mi salsa.
Dudaklar için Fenty Beauty bir e, gloss kullanacağım. Çünkü bir şey nötral gerekiyor yani. İki tane farklı göz makyaj için bir şey yakıştırmak zor. Ee, evet, bence bu kadar. Ben bu paleti ve bu koleksiyonu tabii ki sevdim. Ne beklediniz yani? Bu palet gerçekten e, En sevdiğim Natasha Denona bir paleti olabilir. Bu göz makyajı aslında bu mor kısmı da çok beğendim. Normalde ben mor renkleri hiç kullanmıyorum. Çok az yani. Tam maviden fazla ama yine de çok az. Bu tamamen e, yani benlik. Bir altın var, kahverengi de var, birazcık bir kızıl rengi de var, bir turunculuk da var. İç köşelerine attım. Eyeliner var, bol kirpik tam tam benim. Sadece e, işte çok dumanlı yaptım gözüm altı, işte altı kirpikler çünkü burada bir dokunan <laughs> far vardı gördüğünüz gibi ve onu bu şekilde tamamlandık. Ben çok beğendim, biraz fazla yani. Tamam bugün cumartesi olabilir ama ben hiçbir yere çıkamıyorum ve çok güzelim. <laughs> Bayağı beğeniyorum kendi makyajımı. Yüz paleti konusunda e, her zamanki gibi benim için fazla koyu tabii ki. Mesela bu bronzer rengi, bu bronzer rengi hiç kullanmadık. Böyle büyük bir fırça alacağım. Yani şey, e, bronzer için. Ve birazcık böyle bronzlaştırmak için. Yani bu şekilde olur ama e, normal bronzer olarak kullanamam zaten ışıltılı. Aydınlatıcı şimdilik çok koyu çünkü ben bembeyazım. Belki bir tatilden sonra olabilir, şimdilik tabii ki de yok. E, bu aydınlatıcı çok garip <laughs> geliyor. Böyle eritiyor, bayağı eritiyor dokununca. Çok dokunmak istemiyorum çünkü bozulmak istemiyorum. Çok para verdim ya ama yine. Yine güzel ve bu allık kesinlikle her gün kullanacağım artık. Çünkü gerçekten inanılmaz güzel bir renk. Yani böyle çok doğal ama sanki güneş güneşte oturdum gibi. Gerçekten çok beğendim. Bunu birazcık daha şimdi uygulayacağım. Böyle güzel ışıltılı bir sonucu veriyor. Gerçekten çok güzel. Ee, alabiliyorsunuz, alın. Biliyorum çok pahalı bir marka ama gerçekten kaliteli gördüğünüz gibi. Ve isterseniz daha bir tane daha video çekebilirim. Çünkü e, mesela bu kızıl renklerle bir göz makyajı istiyorum. Tamamen sadece altın rengi çünkü burada birazcık çok daha e, bronz e, yaptım bu e, e, dumanlı yaptım bu göz makyajı ama biraz daha doğal da yapıyorum. Yapmak istiyorum. Bu, bu Bliss rengi böyle pembe ve altın e, rengi var. Onu da çok e, çok beğendim. Yani onu da merak ediyorum nasıl görünecek. O yüzden isterseniz çok daha videolar yapabilirim. E, bu paletiyle zaten her gün kullanacağım artık bu saatten sonra. E, ama siz ne dersiniz onu da yapacağım. E, kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videomda görüşmek üzere.